Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber unu kartı oynayacağız. İkimizin elinde 16 tane kart var arkadaşlar. Önce arkadaşlar kardeşim size kuralları anlatacak. Anlatmaya başlasın kardeşim.
Bu renkli kart, yani istediğin rengi seçiyorsun. Karşı rakip de o senin seçtiğin rengi atıyor. Pas işareti rakibi yani oynamasını engelliyorsun. Bunda aynı şekilde renk seçiyorsun ama rakip ondan 4 tane kart seçtikten sonra o rengi atıyor. 2 artı işareti geldiğinde yani 2 tane kart seçiyor, ondan sonra atıyor. Bu işaret ise yani atan kişi tekrardan oynuyor. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Evet, bak geçelim. Oynamaya geçelim.
İlk sen başla.
Bu arada arkadaşlar oyunun amacı kartı biten kazanmak.
4. Onu demeyi unutursak tekrardan 4 tane kart seçmek zorundayız.
Evet arkadaşlar, kardeşim haklı.
Şu an yeşillerle gidiyoruz. Ben şu an karşı rakibi yani engelledim. Ve 2 tane kart seçmek zorunda. Buradan 2 tane kart almayacağım. Şimdi sıra sende.
Evet arkadaşlar, bu renk değiştiren gelince istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Rengimiz sarı olsun.
Tekrardan.
Gördüğünüz üzere kardeşim kart çektiriyor arkadaşlar. Ben de yakında ona kart çektiririm. Kart çek. Bu arada arkadaşlar bunu söylemem gerek arkadaşlar. Mesela böyle olunca yani farklı renkler ama sayıda aynı olunca atabiliyorsunuz arkadaşlar.
İki tane
Bu arada arkadaşlar zamanımız yeterse tekrar oynayabiliriz. Gördüğünüz arkadaşlar yine yeşilim geçi kart olmadığı için kart çekmek zorundayım. Sen de.
attın mı?
Kart çektim ya.
Tekrardan çek. Yeşil çıkana kadar.
Yine çıkmadı. Neyse artı 2 atayım.
Ama aynı renk olmak zorunda.
Aa tamam. Ah çıktı. Atayım. Sonra şunu da atayım.
Ama
Aynı renk, aynı renk ama sayıları aynı. Sen de böyle atabilirsin.
maviyi de attın sen.
9 ya.
Ama sen 3 tane birden attın.
Rengi farklı olsa bile sayıları aynı olduğu için atılabiliyor.
Mavinin ama iki kere atamaz. İki kere daha at.
Tamam.
Üç kere atamaz.
Bu arada arkadaşlar kardeşim bitmek üzere, iki kartı kaldı.
Bunu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kardeşim kazandı. Kaybetmek de var, kazanmak da var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada arkadaşlar iki yeni de girdik arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Görüşmek üzere.